Bugün sizlerle birlikte EKİPLE Minecraft'a devam ediyoruz. Uzun zamandır EKİPLE Minecraft çekmiyorduk. Hatta 1-2 ay oldu.
Kanka ben çim setinde kaldım.
Oğlum elitran yok mu?
Yok.
Tam sana satayım. Zümrütün var mı?
Ha, örfe çıkıp da gideceğim.
Zümrütün var mı kanka?
Hayır yok.
Şimdi sen neredesin? Lan?
Buradayım, patladım. Evet, iki canım, iki kalbim gitti. Anam.
Dur getireyim ben seni.
Geldim geldim.
Beni gördün mü?
Yok.
Heh, geldim.
Hadi Nether'a gidelim. Nether'da ne yapacağız ki?
Oğlum nereye gittin sen Ömer?
Buradayım.
Kaçar
Buradayım.
Bura nere? Beni görebiliyor musun mu?
Dur bir bakalım.
Hah.
Oğlum sen
Kanka ben neyin üstündeyim?
Bakayım. Mega mutant köpek.
He he. Isırsın mı seni?
Hayır. Bana da versene. Ben de mega mutant köpek istiyorum.
Tamam. Doğada buluruz. Neyse ben iniyorum köpekten ya. Kopak. Ben.
Hadi gidelim gel.
Bekle kanka. Sana para vereceğim. Heh. Biraz para alıp geliyorum yanıma. Elitra 3 stack ha. Almak istersen.
Yok ki zümrütüm.
Vereceğim oğlum sana. Öyle kullanmayayım.
Bana direkt ben elitra ver yeter.
Hı?
Para vereceğim, kendini al.
Ne bileyim de her yazık oluyor.
Hayır be. Direkt ben ver. Bana para vereceğini direkt ben ver.
Bayramda dolaşıp geçtik geliriz yani.
7 tane zümrüt yeter mi ki? 3 stack'e.
Gittiğimizde bir şey yapacağımız değil mi?
Yetmez diye düşünüyorum. Ömer al. Ömer kapıyı kırma. Al kanka, attım zümrütlerini.
Oğlum bastığım yer kırılıyor ki.
Dur hatta biraz daha alayım ben.
Kanka TNT ne kadar?
TNT?
TNT patlayan dinamit.
Ha, TNT.
Ben de geliyorum.
Benim 0 TNT'm var kanka.
Zümrüt karşılığında yaratıcıdan alsana.
Hayır kanka, bende bir ton elitra var. Kırılmazlıklı mırılmazlıklı.
Hayır zümrüt karşılığında TNT al.
Ha tamam. Aynen alayım ben.
Bir tek bana versene.
Ne? Ha. Kanka bir tek zümrüt bloğuna ne kadar TNT alabilirim dersin?
Bence iki stek.
Bence daha fazla oğlum. Zümrüt bloku.
Blok.
Evet blok.
O zaman 10 stek.
Kanka neden kapısını kırdın buranın?
Ben kırmadım.
Sen kırmadın da ben mi kırdı kanka?
Evet.
Gel tamir et şu kapıyı.
Yok açıyorum ben.
Yapıya zarar verme.
Abimin bankasından para çalacağım.
Yargılanacaksın. Lan İsoş gelmiş.
Lan burada kaldım.
Tuzak mı varmış?
Hı hı.
Üzerimde blok da yok.
Oğlum kaçamıyorum lan.
Lan bir şey beni yaktı.
Oğlum saçmalama İsoş ya. Seni ne yakabilir?
Abi bak bak kanka.
Yaktı bu arada.
Ben boş boş altın elma yiyeceğim. Eğer altın elma bulamaz. Biz bulmuşuz, boş yere yiyoruz. Ömer neredesin?
Hı.
Kanka sana zümrüt vereceğim.
Güzel.
Oyun çok kasıyor ya. Dur kanka ben yaratıcıya giriyorum. Bu şeyleri dönüştürmek için. 63 tanesini veriyorum. Kaç?
Aa, canım azaldı.
Arkadaşlar kaç stack alayım dersiniz?
10 stack.
10 stack. Tamam bakın.
Aa, tarım arazisi.
Arkadaşlar mobil oynayanlar için çok iyi bir taktik. Geliyorsunuz. Eşya yapma yerine biu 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 biu. Ha, çık diye koyamıyoruz. Bu kadar.
Abi düğmeyi yanlış.
Tamam ben 5 stack falan aldım. Çakmağım var mı?
Bana da çakmak versene.
Oğlum TNT ile ne yapacağız?
Abi senin köylüler kaçıyor.
Lan kaçmasın onlar.
Tamam.
Onların kaçmasına kim göz yumarsa?
Kanka oyuna garip birisi geldi.
Kim geldi?
Kaçtı.
Abimin bankasındayım. Hayırlı uğurlu olsun, abimin bankasına girdim.
Sakın bir şey alma bak.
Aa zümrüt. Aa zümrüt bloğu koymuşsun şeye.
He? Almayın ha.
Aldım.
Tamam. Abi ben senin zenginliğine bakıyorum.
Ömer senin evin neredeydi kankişim?
BJK eviydi.
Ha BJK evi. BJK evine bir girsene kanka.
Giremem ki oğlum. 2 dakika bir yaratıcı alır mısın gitmek için?
Oğlum elitra alsana.
Elitram yok.
Benim sanki var. Sakın abimin bankasındaki hiçbir şey inşallah TNT'li değildir.
Neredesin Mesut? BJK evinde mi?
Bilmem. Evet. Bekliyorum seni.
Ama kapıyı kullanma. Kapıyı kullanma. Kanka kapıyı neden kullandın?
Ben daha gelmedim ki BJK evine.
Lan hanginiz kapıyı kullandı?
Böyle.
Hayır, köylü kullanamaz. Kaç, suçluyum.
Balık
Evi patladı adam.
<laughs> Kanka iyi ki de gelmedin, evini patlattım.
Lan kim? Aa, kedim yaptı. Allah'ım biraz kedi.
BJK evi patladı.
Hülülülü.
Kanka bana bir dinamit ver, şeyi patlatacağım.
Neyi?
Boş bir yere patlatacağım.
Boş bir yer.
Evet valla.
Paran. Lan bu kim? Ben bunu...
Bana zümrüt verecektin hani.
Bu kim lan sunucuda?
Lan beni. Lan ya beni öldürdü arkadaşım ya. Böyle bir şey yok. Bak.
Mesut hapis cezası var.
Hayır, hapis değil. Anayasaya bakacağım. Hapis değil ama eminim. Aa! Lan burada bir şey var. Aa, benim zenginlikten yaptığım şeyler.
Oyunun işi zengin.
BJK evi. Nerede? Yo patlamamış.
Yere amele sümüğü gibi geliyorum lan.
Yo patlamamış.
Sen içine bak. Arkasına bak.
Neden patlattın abi de? Oğlum bana paramı ver Mesut.
Oha lan, evde kar var. Ha?
Mesut bana paramı ver. 2 saattir bekliyorum.
Al kanka, attım.
Nerede?
Birazcık da TNT. Al çakmağı da kendin bul. Bu da sana.
Bana ne lan, parayla vereceğim.
Gel lan gel.
Göremiyorum mu?
Bak yakarım hepsini.
Nerede?
Heh, geldi üstüne. Aa, yandım kendim. Kendimi yaktım. Sön ateş.
Abi.
Jumbo. Oh.
Kanka 15 zümrüt karşılığında bir çakmak istiyorum.
Neyi karşılığında?
15 zümrüt.
Kanka sen nereyi patlatmak istiyorsun? Elitran da yok. Sana elitra getiriyorum.
Oğlum hayır, bana 15 zümrüt karşılığında çakmak ver ya.
Etiniz varsa size yavru köpek, aman yavru mutant köpek verebilirim. Tek yapmanız gereken biraz et, biraz da para. Bana para vermek. Lan ne alaka, benim evimde köylü uyuyor.
Nasıl lan?
Bilmem. Karım. Merhaba canım benim. Götsüz.
Abimin karısı mı?
Oğlum mega mutant köpek ne alaka?
Lan uyuyun yeter lan akşam.
Bahane. Lan benim çok az elitram var. Bu sandıkta. Elitralarım nerede? Hangi Orçun çaldı benim elitramım?
Tamam.
Yedek Ah, yedekte varmış Allah'tan bir tane normal.
Abi uyuyun. Abi benim param yok ya. Param yok.
Tam size belediye olarak. Ben belediye başkanı seçilmiştim. Ömer gel buraya kanka, elitran hazır.
Abi bana 50 lira verir misin?
Birazcık da pişek. Pişek. Attım. Herkes bir belediye binasının yanına gelebilir mi arkadaşlar?
Belediye binasına. Toki'lerin oralarda bir yerde.
Belediye binası. Aynen. Belediye başkanınız olarak kendi odama geçiyorum.
Neredeydi lan belediye binası, bulamıyorum. Aa, belediye binasını gördüm. Allah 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 Allah.
Sesinizi çıkartıp girebilirsiniz ha belediye binasına.
Tamam.
Tamam, kapıyı yaparım.
Nerede lan?
Oğlum o kadar mı cahilsiniz? Üzerinizde tek elitra bulunabilir.
Abi sana vurmayayım zaten.
Neredesiniz?
Öldürecek kanka bizi. Kanka bizi öldürecek.
Hayır, ben de çıplandım.
Hani oğlum?
Dur, siz burada durun. Oğlum burada. Bekleyin. Ey halkım, bekleyin beni.
Onda iki kişi var lan.
Olsun. <laughs>
Biri ben, biri sor.
Şimdi.
Nasıl oluyor?
Bir dakika dur abi, gelmedim.
Oğlum beni takip etme Ömer.
Okey.
Tokuna gidiyor.
Şimdi herkes gelsin buraya.
Bir dakika dur ya.
Şimdi hepinizin fakir olduğunu biliyorum ben. Beni kandırmayın, fakirsiniz hepiniz.
Hayır, zenginim.
Ya bir tam
Benim yine burayı bir patlatmış da neyse.
Bana çakmak ver.
biriniz gelsin. Lan gelin.
Bana çakmak ver dedim.
İsoş setini çıkart.
Çıkartacağım, dur bir evime geldim.
Belediyeden vergi istiyorum.
Lan kapat. Aman setini çıkart.
Lan evime de mi giremeyeceğim?
Vergini koydum reis.
Benim mi?
Hayır Ömer'in.
Çakmağımı verdin mi?
Çakmak değil canım şey.
Bana ne, ver çakmağını.
Zümrüt. Tam şimdi biri ikinizin de parası yok. O yüzden size para koydum.
Abi dur, belediye binasına geliyorum. Çıplak bir şekilde tüm eşyalarımı bıraktım. Bir tuzak hazırladığını biliyorum.
Tam vergilerinizi koydum baby.
Tuzak hazırladığını biliyorum.
64 stek zümrüt.
Allah, siteye duyunca ben. Ya abi yapma ya.
<laughs> Geber.
Ya.
Aha Ömer.
Ama evini ben de kırmaz mıyım? Evini kırmazsam ben de.
Ne yapacağım? İsoş!
Ya ne yapıyorsun baba?
Köpeklerimi üzerine saralım valla.
Ben sana sen var ya. Sen var ya.
Köpeklerimi salarım İsoş üstüne.
Ya salarsan sal.
Hadi bitti.
Ömer Çakmak'ın abimin evini yap.
Direkt ben patlatacağım.
Hanginiz yapıyor?
Bence de. Ömer.
Lan Ömer!
Lan benim siteye de gelecek. Dur. Patladı mı?
Aa! Oğlum bütün kurtlarım gitti, ne yaptınız? Allah'tan evime hasar gelmemiş ha.
Oy!
İntikamımı pis alacağım.
Ben yapmadım. Ömer yaptı bu arada.
Alırsın alırsın.
Nerede lan Ömer?
Lan benim eve de gelmiş. Ömer Allah seni.
Za.
Ya ne yaptın lan Ömer?
Haritada Ömer aranıyor. İsoş, Ömer'e bir ceza verelim mi?
Bari abim. Bari abimin elmaslarını falan kıralım.
Lan sakın İsoş.
Abi 8 tane altın bloğunu alayım.
Arkadaşlar.
Köyü artık patlattım.
Ömer! Ömer'i macera modu.
<laughs> Zaten finaldeydik ki.
Aha soktum seni.
Şeker mi şaka mı?
Bir yerleri patlatacağını biliyordum da.
Arkadaşlar abimin son bir tane kurdu kalmış. O da sarılı. Abimin hiç eşyası yok. Ya çakmak yok.
Abim orada iyilik yaptı şimdi.
Bari biraz yedek şeylerini.
İsoş sakın ya.
Bütün şehri bu. Herkes bütün şeyleri var. Ok kırılmaya geldi. Abi okunu alabilir miyim?
Yayımı mı?
Hı hı.
Teşekkürler.
Bütün her şeyi patlattım. Bedrock kutuya girdim.
<laughs>
Abim seni hapsetti.
Admin tarafından banlandın.
Ömer sen bittin bu arada, Bedrock kırılmış. Zın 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 zın.
Arkadaşlar Ömer'e de böyle bir ceza verdik.
Abi bizdeki elma zümrüt neredeydi?
Heh. Şimdi Ömer'e şöyle bir parkur hazırlayacağım.
Hı.
Bir tane sandık.
Ye bizi de gel. Zümrüt bloğum oldu.
Mutant Enderman çıktı lan.
Olmadı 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 şey.
Yay. 9 stek zümrütüm oldu.
Ne alaka? Ha.
Belediye
Ama parkur yok mu burada?
Bekle geliyor. İsoş nereleri patlatmış?
Abi bir şey kırılmıyor.
Biliyorum. İsoş nereleri patlatmış?
Senin evin şu an. Ama senin sandıklarına gelmemiş. Havuzun orayı patlamış.
Hı. Doğru lan. Ömer bütün bloklarını kanka bırak. Yoksa Ömer bütün bloklarını kanka bir tane
Macerayı almışsın. Çıkamıyor. Bir şey kıramıyorum.
Ömer. Siz de durun ya. Oturun. Ömer.
Abi maceradan çık. Maceradasın diye hiçbir şey yapamıyorum.
Ya Ömer yapar o zaman. Ömer.
Hı.
Sana bir şey diyeceğim kanka.
Hı.
Bütün eşyalarını bir bırak şeye.
Yo.
Bir bırak. Sana bir görev vereceğim. Yapabilirsen bedrock kutudan çıkacaksın. Burada bir tane sandık var. Bırak.
Ee?
Bırak sandığı. Lan eşyalarını bırak sandığa. Geri ışınlayamayacağım bilmiyor musun? Oğlum adminim ben.
Yemek yeme.
Sanki geri ışınlayamayacağım ha. Heh. Tamam ışınlarım ben de.
Ya abi maceradan çık ya.
Ömer bir şey yapar.
Abi maceradayken kıramaz bir şey.
Lan ha. Şimdi o sandığa boşalt her şeyini.
Hayır.
Boşalt.
Hayır.
Boşaltmazsan ben zorla boşaltırım.
Hayır. Evet boşalttım.
Nerede bu? Boşalttın mı?
Hı hı.
Setini görebiliyorum.
Şuna bak ya.
Ama sesimi boşaltmam bana ne? Bir de kazmamı.
Hayır, kazman da kalır.
Tamam.
Şimdi görürüz boşaltmış mısın? Dur ya da.
Boşalttım bak.
Aha, boşaltmışsın. Lan Ömer nerede? Yine kaçtı değil mi o?
Şöyle yaparsam boşalttım.
Ömer şu eşyalarını boşalt kanka. Yoksa hepsini ben yakarım.
Uf, abi yeter ya.
Zaten final ki bu.
Maceradan çık ya.
Ha? Tam yakıyorum. Artık çok geç.
Maceradan çık.
Hı.
Zaten evimde patlıyor.
Ha, netherite eşyaları gitmemiş gerçi.
Patladı.
Ha geldin. Lan nereye gittin o? Na za. Netherite set.
Abi hadi ya.
Ya hoş.
Ya ben çıkıyorum ya. Gidiyorum ya.
Tamam. Şimdi Ömer sen buradan çıkabilirsen kanka. Tamam bekle. Çıkabilirsen cezan yok. Çıkamazsan hep buradasın.
Oyundan çıktım ki.
Dırıt. Neyse arkadaşlar bir dahaki bölümde Ömer'e cezasını veririz. Bir şekilde.
Şu yukarı gidelim. Burada bir tane boşluk var.
Öbür bölüm Ömer'e cezasını veririz. Bu videoya yaklaşık
Ya, Ömer ya. Dur ben silerim. Ver.
30 like gelirse bu videonun devamı gelecek. Abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Görüşmek üzere. Bay bay.